İnsanı Nobel almak için değil, insanlığa katkı sunmak için uğraşır. Bunun hazzını hiçbir şeyle ölçemezsiniz. Profesör Doktor Aziz Sancar. Aziz Sancar ünlü bir bilim insanıdır. sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk altıda Mardin'in Sabur ilçesinde sekiz kardeşin yedincisi olarak dünyaya geldi Aziz. Okuma ve yazması olmayan anne ve babası eğitime çok önem verirdi. Aslında futbola meraklı olan Aziz Sancar sonradan fikrini değiştirip tıp okumaya karar verdi. Orta ve lise eğitimini Mardin'de tamamladıktan sonra bin dokuz yüz altmış üçte İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girdi. bin dokuz yüz altmış dokuzda üniversitede, üniversiteyi birincilikle mezun oldu. Bir yıl boyunca Savur'da bir sağlık ocağında hekimlik yaptı. Daha sonra aldığı burs ile bin dokuz yüz yetmiş birde Johns Hopkins Üniversitesi'ne, ardından da Dallas Texas Üniversitesi'ne gitti. Dallas'ta üniversitenin moleküler biyoloji programına, Claude Roberts'in laboratuvarına katıldı. Laboratuvarda Sancar, danışmanı Claude ile fotoliyaz olarak adlandırılan bir geni klonladı. Ve bu buluş Doktor Sancar'ın önce yüksek lisans, sonra doktor derecesi olmasını sağlamıştır. Daha sonra Yale Üniversitesi'nde D N A onarımı dayalı doçentlik tezini tamamladı. D N A onarımı, kanser tedavisi, hücre dizilimi ve biyolojik saat üzerinde çalışmalarda, çalışmalarda devam eden Aziz Sancar, dört yüz civarında bilimsel makale ve otuz üç kitap yayınladı. Kuzey Carolina Seçkin Kimyager Ödülü almaya hak kazandı. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimsel Akademisi'ne seçilen ilk Türk oldu. iki bin altı yılında Türkiye Bilimler Akademisi'ne asli üye olarak seçildi. Ayrıca Aziz Sancar kanser ve sirkadiyen saat kullan-, kullanımıyla da ödüller aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Carolina eyaletinde Carolina Türk Evi isimli bir öğrenci misafirhanesi açtı. iki bin on beş yılında ise Nobel Kimya Ödülünü D N A onarımı hakkındaki bilimsel çalışmasıyla kazandı. Sancar, beni bu ödüle götüren Atatürk'ün ve Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim devrimidir. Dolayısıyla bu ödülün sahibi Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Anıtkabir Müzesi'dir diyerek Nobel Ödülü ile, ile madalya ve sertifikasını Anıtkabir'e teslim etmiştir.